Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden metotlardan devam ediyoruz. Arkadaşlar metotlara giriş yapalım bu dersimizde ve hemen bir metot tanımlamasıyla başlayalım. Bu dersimizde parametre almayan ve geriye de değer döndürmeyen bir metot tanımı yapacağız arkadaşlar. Yani en basit metot tanımı diyebilirim. Arkadaşlar bu aslında şuradaki görmüş olduğunuz static void main aslında birer metottur. Tabii ki de ben burada statik anahtar kelimesi var, void var, işte dizi var. Burada ben şimdi size statik anahtar kelimesini anlatmak istemiyorum. Çünkü bunlar ilerinin konuları. Erişim belirleyicileri var. Bunlar ilerinin konuları. Sınıflar var, ilerinin konuları. İşte bunları ben şimdiden sizlere anlatmaya kalksam emin olun ezber yapacaksınız, anlamayacaksınız, ezbere yazacaksınız. Yazılımda her zaman uzak durmanız gereken bir şey var. Ezberdir arkadaşlar. Bir yere ezber yapmayın, mantığını anlayın her zaman. Ki o bilgi sizinle ömür boyu kalsın. O yüzden ben bu dersimizde arkadaşlar, mesela ben burada da statik anahtar kelimesini kullanacağım. Sadece hani yazın geçin, dersin keyfine bakın. Ancak hemen ilerleyen derslerde yeri geldiği zaman bu statik anahtar kelimesini de çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Emin olun şimdi anlatsam bir şey anlamazsınız. Arkadaşlar buradaki aslında benim main adındaki buradaki bloklarım, bu yapım aslında birer metottur. Bir metot tanımıdır. Tüm yazmış olduğumuz kodlarımız bu metot içerisinde yazılır. Şimdi bizler de kendimize ait metotlarımızı tanımlayalım. Buradaki main metodunun kıvırcık parantezlerinin dışına çıkıyorum arkadaşlar. Dikkat edin dışına. Ben de statik yazıyorum buraya. Void diyorum. Anlatacağım bu void anahtar kelimesini. Metodumun ismini veriyorum arkadaşlar. Metodumun ismi ne olsun? Metodumun ismi selam ver adına bir tane metot tanımladım. Parantezimi açtım, kapattım ve aşağıya geçtim arkadaşlar. Ve buraya da console writeLine diyerek selamlar değerini yazdırmak istiyorum. Ondan sonra da bunu yazdırdıktan sonra da konsolda tutacağım. <clears throat> Arkadaşlar şu anda ben şunu yapmış oldum. Hemen şurada bir kalem, bir karemizi alırsak şunu yaptım. Şimdi arkadaşlar buradaki statik anahtar kelimesini şimdilik unutun. Ezbere yazın. Şimdilik yazın. Ben anlatacağım bunu detaylı bir şekilde. Buradaki void önemli arkadaşlar. Void ne demek? Void geriye değer döndürmeyen. Yani herhangi bir şey döndürmeyen, string olsun, integer olsun geriye bir şey döndürmeyen bir anahtar kelimedir. Sadece çıktı işlemlerinde kullanılır. Şimdi bir de geriye değer döndüreni gördüğünüz zaman işte o zaman void'i daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Buraya biz tipimizi yazıyoruz. Integer, string, void gibi tiplerimizi yazıyoruz. Mesela integer yazarsam integer tipine dönüş yapan, string yazarsam string tipine dönüş yapan, void yazarsam herhangi bir dönüş yapmıyor, direkt çıktı veriyor.
Değer döndürmeyi anlattığım zaman bunu daha iyi anlayacaksınız. Ve sonra da metodumun ismini veriyorum. Metodumun ismi selam ver adında bir metot. Sonra da şu oval parantezimi açıp kapatıyorum. Bakın aynısı. Void metodumun ismi main. Benim de burada selam ver. Sonra parantez açmış kapatmış. Burada o parametre almış. Ben parametre almadım. Kıvırcık parantezlerimi açtım. Bunları yapsın dedim. Arkadaşlar şimdi siz burada metodunuzu tanımladınız. Artık bu metodu çağırma zamanı. Yani şöyle düşünün. Örnek vermek gerekirse bir silah var. Silahın içi dolu. Siz tetiği çektiniz. Silah öyle duruyor. Siz tetiği sıkmazsanız o mermi onun içerisinden çıkmaz. Yani merminin olması çıkacağı anlamına gelmez. Sizin tetiğe basmanız gerekir. Ben de şu an mermimi koydum. Mermim hazır bir şekilde duruyor. Artık tetiği sıkma zamanı, yani bu metodu kullanma zamanı. Siz burada metodu oluşturdunuz, hazırladınız, paketlediniz. Şimdi de bu metodu çağırmanız gerekiyor. Çağırmazsanız sanki hiç oluşturmamış gibi orada durur, çalışmaz. Şimdi buraya geliyorum. Çağırmak için nasıl yapıyorum? Metodun ismini yazıyorum arkadaşlar. Mesela sizi bir arkadaşınız çağırdığı zaman nasıl çağırıyor? İsminizi çağırıyor değil mi? Enes buraya gel, Ahmet şunu ver diyerek isminizle çağırıyor sizi. Ben de burada metodun ismini kullanarak metodumu çağıracağım. Diyorum ki selam ver adındaki metodumu çağırmak istiyorum. Bakın hemen çıktı zaten. Enter'a bastım. Parantezimi açtım, kapattım. Ben burada dedim ki selam ver adındaki metodumu çağırmak istiyorum. Arkadaşlar buraya bir breakpoint koyuyorum ve çalışma mantığını izleyin. Şimdi benim derleyicim burada. Sarı olan yerde. Şimdi ben burada step into yani F on bire basıyorum. Şimdi benim derleyicim şu şekilde çalışacak arkadaşlar. Selam ver metodunun içine git diyorum şu anda ben. Bakın şu anda imleç burada. Şimdi buradan buraya gidecek. Selam ver metodunu çalıştır diyorum aslında ben şu an. Buradaki F on bir tuşuna basınca ne yaptı? Selam ver metodunun içine gittim. Çünkü ben burada demiştim ki selam ver metodunu çalıştır. Burada da tamam dedi, çalıştıracağım. Metodumun içine gitti. Sonra metodumun içerisinde step over F on tuşuyla geziniyorum. Selamlar değerimi ekrana yazdırdım. Sonra bunu konsolda tuttum. Bakın arkadaşlar selamlar değerim ekrana yazıldı ve konsolda tuttum. Ondan sonra bu şekilde çalıştı. Çalışma yapısı tamamen bu şekilde arkadaşlar. Yani siz bir metodu çağırdığınız zaman bu metodu çalıştır anlamına geliyor. Metoda giriyor. Metottaki kodları çalıştırmış oluyor arkadaşlar. Mesela bir tane daha yapalım. Bir metot daha tanımlayalım. Geliyorum buraya. Static void diyorum.
Adını yazdır adında bir tane metot tanımlıyorum. Kıvırcık parantezlerimi açtım. Console writeLine diyerek Enes Bayram değerini ekrana yazdırıyorum. Console readline diyerek de konsolumu ekranda tutuyorum. Arkadaşlar, siz bu şekilde yaparsanız yazdığınız buradaki kod çalışmaz. Sadece selamlar metodu çalıştı. Az önce de dediğim, dediğim gibi bir metodu tanımladınız, oluşturdunuz, onu çağırmanız gerekir. Aynı verdiğim tetikleme örneğindeki gibi. Mesela ben selam ver metodundan sonra adını yazdır metodunda kullanmak istiyorum. Bunu çalıştırmak istiyorum diyorum. Şimdi buraya bir breakpoint koyduğumda çalıştırıyorum. Metodun içerisine girebilmek için F on bir, metodun içinde gezinebilmek için de F on tuşunu kullanıyorum. Şimdi git diyorum. Selam ver metodunun içine git. İçine gitti. İçindeki kodlarımı çalıştırdım. Ve daha sonradan burada burayı atlattım. Hatta benim buradaki şu kodumu silmem gerekiyor ki devam edebileyim işlemlerime. F on bir yaptım. Selamlar değerimi ekrana yazdırdım. Arkadaşlar, şimdi dikkat edin. Buradaki metotta işini bitirdikten sonra tekrar buraya gelecek derleyici. Yani bu metot çalışsın dedik başta. Metoduma gitti. Metodumun iki tane blokları arasındaki kodlarımı çalıştırdı. Metotta daha çalışacak bir şey kalmadı. Ondan sonra geldiği yere geri dönecek şimdi. İyi izleyin. Bakın sarı yok, ok burada. Artık geldiği yere geri geldi. Şimdi bir sonraki metoda git diyeceğim. Bu metoda gidiyorum F on bir tuşunu kullanarak. Bakın bu sefer de adını yazdır metodun içindeyim. Buradaki kodları çalıştır diyorum. Buradaki kodları çalıştır dedim. Buradaki kodları çalıştırdıktan sonra gel eski yerine geri dön dedim arkadaşlar. Bu şekilde kullandım. Yani biz bir metodu çağırdığımızda metodun içine gideriz. Metottaki kodları çalıştırdıktan sonra tekrar main metodun içerisine geri döneriz. Çalışma yapısı, mantığı bu şekildedir arkadaşlar. Son olarak şunu göstermek istiyorum. Mesela siz buradaki selamlar metodunu birden fazla kez çağırabilir misiniz? Zaten temel amacı budur. Mesela ben buradaki selam ver metodunu bakın şöyle yapıyorum. Bu kadar kullanabilirim. Aynı kodları yazmak zorunda değilim. Yani şurada mesela yüzlerce kod olsaydı siz eğer metotları bilmeseydiniz emin olun şunu yapacaktınız. Gelecektiniz, buradaki kodları kopyalayacaktınız ve şu şekilde kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapacaktınız. Düşünsenize buranız yüzlerce kod olacaktı. Belki de burada beş yüz satır kod olacaktı kopyala yapıştır yaptığınız için. Ama ben burada metotlar kullandığım için sadece metodumun ismini yazmam o metodun içindeki kodları çalıştırmam için yeterli oldu. İşte metotların amacı bu arkadaşlar.
Bir metot yazarsınız. Bu metot bir işe hizmet eder. Toplama mı yapacak, çıkarma mı yapacak, insanın adını soyadını mı yazdıracak? Bir işe hizmet eden bir metot yaparsınız ve bu metodu istediğiniz yerde çağırıp ondan faydalanabilir, ondan kullanabilirsiniz. Ve tekrar tekrar kullanmak istediğinizde de sadece metodun ismini yazmanız yeterlidir. O metot çalışacaktır. Şimdi bir breakpoint koyuyorum arkadaşlar. Detaylı bir şekilde görebilmeniz için. İlk başta metoduma gidecek, metodumu çalıştıracak ve geri gelecek. Sonra aynı metodu bir daha çalıştıracak. Üzerinde gezinecek. Bir daha çalıştır, bir daha çalıştır, bir daha çalıştır diyorum. Ve bakın kaç kere ekrana selamlar değeri yazmış oldu. Çağırdığım kadar yazdı. Çalışma yapısı bu şekildedir arkadaşlar. Bu dersimizde parametre kullanmadım. Geriye de herhangi bir şey döndürmedim. Bu şekilde en basit metot tanımı yaptık. Bir sonraki dersimizde parametre alan metotlar tanımlamaya çalışalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.